Selahattin Demirtaş kimlerin katili? Yasin Börü'nün yeterli mi?
Bence yeterli değil.
O da
O buradan çıkacak. O bu hapisten çıkacak.
bu bozuk zihniyet sizlere aşılayanlara Ama küfür ediyorsunuz.
Sizi de kandırmış.
Abdullah Öcalan heykelini dikeceğiz diyen
Kral işte desin.
Sahi Steakhouse'un sponsorluğunda Kanal Türkiye başlıyor.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Bugün vatandaşlarımıza Millet İttifakı'na güveniyor musunuz sorusunu yönelteceğiz. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak? Cevaplara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Seçim geliyor. Sizin desteğiniz kiminle?
Ülkemize kim iyi hizmet etmek istiyorsa onlarla.
Sizce şu an kimi hizmet etmek istiyor?
Ya Türkiye kısır bir döngü içinde şu anda. Yani ciddi bir muhalefet görünmüyor. Dünyadaki global gelişmelere bakınca da yani şu andaki durumu mevcut durumu muhafaza etmenin daha hayırlı olduğu görünüyor.
iki bin yirmi üçte desteğin kiminle?
Ben söyleyeyim, Selo Başkan'a veririm. Niye diyecekseniz Erdoğan yüzünden o şu an hapiste. Erdoğan için bak soruyorum. Erdoğan olmasaydı bak şu an Erdoğan yüzünden her şey berbat. Gidiyorum bir mont almaya gidiyorum. Montun fiyatı bak geçen sene Selo Başkan daha hapse, gör, hapse girmeden önce yüzden daha iyiydi, daha indirimliydi. Şu an gidiyorum abi. Şu an gidiyorum iki yüz elli üç yüz elli ne? Anlatıyorum çünkü benim oyum Selo Başkan'a. O buradan çıkacak. O bu hapisten çıkacak.
Memleket neresi?
Memleket Ağrı abi.
altı sekiz Ekim olaylarını biliyor musun? Kürt kardeşlerimiz orada şehit edildi.
Evet.
Kim şehit etti? P K K terör örgütü şehit etti.
Kalkıp hani bazı insanlar der ya Kürtler P K K falan.
P K K terör örgütü şehit etti. Peki P K K terör örgütünü orada ayaklandıran isim kim?
O, orasına aynen Selahattin Demirtaş ama işte
Selahattin Demirtaş. Senin Kürt kardeşlerinin, senin Kürt kardeşlerinin, benim Kürt kardeşlerimin şehit olmasına sebep olan kişi. Nasıl suçsuz diyor?
ama bazı insanlar şimdi şöyle diyor Kürtler P K K'dır falan filan ama öyle bir şey yok.
Hayır, öyle bir şey yok ama.
Kalkıp şimdi düşünüyorum.
Bak, röportaj vermeden önce. Hayır, düşün değil. Düşünmek yetmiyor çünkü. Bilmen gerekiyor.
Biliyorum.
Sen bugün burada çıkıp Selahattin Demirtaş diye bağırıyorsan eğer, Selahattin Demirtaş kimlerin katili?
Ben
Bunu araştırman gerekiyor.
kimlerin katili?
Yasin Börü'nün mesela. Yeterli mi? Bence yeterli.
Bence yeterli değil abi.
O da Kürt kardeşim. Şehit oldu. on altı yaşında kurban eti dağıtmaya giderken.
Selo için mi? Selo.
Hayır. Selahattin Demirtaş'ın terör örgütlerini ayaklandırması sonucunda şehit olan bir kardeş. O da Kürt, o da kardeşimiz, değil mi?
Evet. Evet. Ben de ben de kalkıp diyorum ki ben ölene kadar Kürdüm.
Yani sen bugün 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 tabii ki bugün P K K bugün P K K terör örgütünün eli kanlı lideri olan, sözde lideri olan Abdullah Öcalan heykelini dikeceğiz diyen bir lider Selahattin Demirtaş.
Ben ölene Evet.
O yüzden burada
Desin abi, kral işte desin.
terör örgütünü mü desteklesin yani?
Ben öyle <laughs> demiyorum. Ama işte burada yanlış çok şeyler var abi.
Allah gençlerimizi bu bozuk zihniyetli sizlere aşılayanlara lanet etsin. Tamam. Kendinize iyi bakın. Soralım, seçimde desteğiniz kime?
Ya seçimde desteğimiz altılı masa, altılı masa gibi derse o, o olacak.
Neden?
Ya şu anda Türkiye ateş çemberinde ya. Sen hiç alışverişe gitmiyor musun sen?
Ki altılı masanın, altılı masanın son üç yıldır böyle değil mi?
He? Ya bunlar geldi, Türkiye'nin dengesi değişti ya.
Son üç yıldır. Öyle mi? AK Parti iki bin ikide geldiği zaman direkt ekonomi bozuldu mu?
Tabii canım.
Bozuldu mu?
Bozuldu. Türkiye'nin dengesi değişti. Eskiden bir devlet bir kültürü vardı, devlet terbiyesi vardı.
Öyle olsa bu millet
Bak yok yani.
yok mu şu an? Mesela devlet terbiyesi dediğimiz şey valiye it demek gibi mi?
He?
Valiye hakaret etmek bir devlet terbiyesi. Ya da Cumhurbaşkanına yargılanacaksın ya da devlet memurlarına Cumhurbaşkanına oy verenleri yargılayacağız demek devlet terbiyesi.
Ya o da yanlış. Ya ya şimdi güzel kardeşim bak, yanlışı kim yaptıysa yanlış yanlıştır. Ha Ahmet yapmış, Mehmet yapmış, A partisi yapmış.
Şimdi altılı masa dediniz ya, bu cümleler altılı masa.
B, he, bir dakika dur.
Bu cümleler altılı masadan çıktı.
Ya şimdi bak güzel kardeşim bak. Şimdi Erdoğan'dan önce, AK Parti'den önce liderler vardı. Rahmetli Ecevit olsun, Demirel olsun, Erbakan olsun, Türkeş olsun, Muhsin Yazıcı olsun. Bunlar en kızgın olduğu bir zamanda bile devlet terbiyesini bozmuyordu. Devlet nezaketini bozmuyordu. Ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza bakıyorum, ben makamına saygım var gerçekten. Ha ben severim sevmem, o ayrı mesele. Ama bu Cumhurbaşkanımızın kullandığı kelimeler yok Bay Kemal, yok şu, yok bu.
Çok rahatsız oluyorsunuz bundan bir vatandaş olarak.
He? Ya güzel kardeşim bak, vatandaş olarak tabii ki rahat. Çünkü niye? O bizim büyüğümüz yani. Ha seversin sevmezsin. O bize örnek olmak zorunda yani.
Peki ben de diyorum ki siz altılı masayı destekliyorum dediniz ya.
He he dedim.
Bu altılı masanın en çok oy alan lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
He.
Geçtiğimiz aylarda kamera karşısına çıkıp AK Parti'ye oy veren devlet memurlarını ve sosyal medya hesaplarını tehdit etti.
He. Ya
Bu devlet ahlakına yakışır bir hareket.
ya güzel kardeşim, o senin dediğin devlet memuru değil ki. Bu A K P'nin militanı resmen, adam rengini belli ediyor. Yani he?
Devlet memurları rengini belli edemez.
Ya belli eder de sen militan ayrı, bugün partili ayrı.
Militan ne demek?
He?
Militan ne demek?
Militan birileri esiri olmuş, birilerinin he.
Hayır. Militan belli bir düşünceye inanıp o düşünce için mücadele eden insana denir.
He.
AK Parti'yi destekleyen devlet memuru neden size garip geliyor?
Nasıl garip geliyor? Ya kardeşim bak ya, devlet memuru devlet memurluğunu yapmıyor ki.
Garip geliyor. Mesela aynı kişi,
E, resmen ya bendensin ya da bertaraf olacaksın diyor yani. Adam öyle diyor devlet memuru da.
mesela hangi devlet memuru demiş?
He?
Hangi bakanlık veya hangi memur demiş?
Çok memur çok şey yaptı. Ya bak mesela Cumhurbaşkanımız gitti Rize'de o hakimlerle, savcılarla, adalet şeyiyle şey topladı mesela. Ne diye çay topladılar mesela.
Hı hı. E bu ülkenin cumhurbaşkanı.
E peki o, o zaman bu yargı ne? Yargı nerede nasıl olacak bu o zaman?
Ama bu ülkenin cumhurbaşkanıyla olması gereken bir durum değil mi?
Ya o tamam da o zaman kardeşim bu o, ne?
Çok mesela şey hoşunuza gider o zaman. Mesela Ekrem İmamoğlu Figen Yüksekdağ'la ağaç dikti. Bunu eleştiriyor musun? Fidan dikti.
Nasıl ne zaman dikti?
Geçtiğimiz aylarda.
E peki siz hep peki siz onu eleştiriyorsunuz.
Eleştirdiniz mi? Mesela siz diyorsunuz ya AK Parti şunu...
Şimdi peki he, he, tamam o da yanlış, öbürü de yanlış ama bugün e, İstanbul seçimlerinde he, bir dakika dur.
Birisi devlet memuru yalnız. Diğeri, diğeri sırtımızı Y P G'ye dayadık diyen kişi.
Bir dakika dur. Bir dakika. Siz hep olayı şimdi altılı masayı şey P K K'ya getirmek istiyorsunuz değil mi yani?
Yok, hayır. Siz sadece devlet memurlarıyla çay kesti muhabbetine girince.
He, yok siz yok oraya getirmek istiyorsunuz. Peki sana ben bir şey diyeceğim.
Buyurun.
İstanbul seçimlerinde Abdullah Öcalan'ın kardeşini Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarttılar biliyorsun.
Evet. Bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla mı T R T'ye bu terörist Abdullah Öcalan'ın kardeşi?
He? Ya güzel kardeşim, T R T kimin elinde? Şu anda hükümetin elinde değil mi?
Devlet.
Şimdi bir onu Halk T V'ye çıkarsalardı C H P değil mi yani? Türkiye yer yerinden oynardı ya. E peki onlara niye bir şey demiyorsunuz siz? Ne zaman söylüyor?
Söylüyoruz yalnız. Şu an söylüyoruz mesela.
Yok ben seni hiç görmedim. Hep bir Tarafa çalışıyorsun sen?
Ama mesela şu an söylüyoruz bunu, izlerken izleyeceksiniz.
He? Ne diyorsun? Söyle bak.
Yanlış bir durum. Yani bugün terörist başına eğer mektup okutmak neresi doğru olabilir ya? Yanlışın neresi doğru olabilir?
E ama A K P'liler doğru diyor.
Hayır, kimse demiyor.
Nasıl demiyor ya?
Hiçbir AK Partili demedi. Tabii.
Allah Allah.
Hepsi yanlış olduğunu kabul ediyor. Hatta hükümetten bazı isimler YouTube kanallarına çıkıp o da yanlış olduğunu, olmaması gerektiğini söyledi.
E o zaman öbür tarafı niye suçluyorsun o zaman?
Öbür tarafı suçlamıyoruz.
Suçluyor abi.
Sadece seçimde mesela AK Parti hükümetinden daha iyi altılı masa yönetir diyorsunuz.
He.
Doğru mu?
Ya tabii canım, altı renk, altı mı masa demek altı renk demek. Türkiye Cumhuriyeti'nin altı değerli insanları toplanmış bir arada.
Altı ayrı kafa.
Yani bir altılı masa, altı lider birbirini dövse daha mı iyi olur ya?
Şimdi altı ayrı kafa.
Memleket için bir şeyler yapmaya çalışıyor altılı masa.
Siz bu zamana kadar memleket için altı artı birin, altı artı birin memleket için hangi vaadini beğendiniz?
Şu anda Türkiye gerçekten yangın yeri kardeş. He? He.
Yani şu projeyle biz çıkacağız, bu ülkeyi yöneteceğiz ve ben de altı artı biri bu projesi çok hoşuma gittiği için bu Millet İttifakı'nı destekliyorum diyebiliyor musunuz?
Ya güzel kardeşim bak, altı lider bak, birbirinden değerli altı bir lider var değil mi?
Hepsi farklı görüşe sahip altı lider.
He. Yani bunları istedi miydi? Dünyayı yönetir ya, bırak Türkiye'yi ya. He.
AK Parti döneminden önce parlamenter sistemi getireceğiz diyorlar.
He. He tamam.
AK Parti döneminden önce neresi?
E, parlamenter sistem iyiydi. Ya şimdi kardeşim, güzel kardeşim, şu anda bak yargı, adalet, bütün devletin kurumları bir kişinin iki dudağı arasında. Öyle değil mi?
Değil.
Nasıl değil ya?
Değil. Yani yargıya
Ya niye değil kardeş? Allah Allah.
Vatandaşa niye niye değişik böyle kazık sorular soruyorsun?
Adamın açtığı açtı, kesti kestik ya.
nasıl sorular?
Yani parlamenter sistem iyi değil demeye getiriyorsun.
Ya gerçekten şu anda Türkiye'nin bak.
Niye parlamenter sistem iyi değil?
Neresi iyi?
Tek başına bir adam karar veriyor.
Peki bundan önce parlamenter sistem vardı, doğru mu?
Evet vardı.
Parlamenter sistemde bir hükümetin yaşama süresi ne kadardı?
Ne kadar mıydı? Ne demek ne kadar?
Sizin yaşınız var.
Ne kadar ne kadar?
Mesela bir hükümet kuruluyor.
Evet.
Ondan sonra o hükümetin istikrar sahibi olabilmesi için hükümette kalması lazım. En azından bir sonraki seçime kadar.
Evet, evet.
Parlamenter sistemde, yani AK Parti'den önce bir hükümet ortalama ne kadar sürede hükümette kalıyordu?
Evet. Evet.
Koalisyonlar kurulduğu zaman sabit bir sonraki seçim.
Ya Almanya, Almanya kırk senedir parlamenter sistemle, koalisyonla yönetiliyor.
Ama Almanya'da
Biz Almanya'dan daha mı iyi bir seviyedeyiz?
ama Almanya'da
Bizim gibi tek adamın yönettiği kaç tane modern ülke var? Bana onu söyler misin?
ama Almanya'da yarı başkanlık sistemi Amerika'da da var.
Vatandaşa, vatandaşa kendi vatandaş ne güzel izah ediyor.
Ama dinleyin.
Bak altı lider diyor.
Ben size açıklama yap.
Altı lider diyor, bütün dünyayı yönetir diyor.
Ya altı lider yönetir abi.
E sen niçin yönetir demeye getiriyorsun ya?
Bana bak, bana bayan olarak. Kılıçdaroğlu'na iki tane inek versek eritemez onları oğlum. Tamam mı? Bizi yalanla yalanla kandıramazsınız. Şimdi yani böyle gezmekle siz bizi kandıramazsınız. Benim beynim var. Kime vereceğim belli. Bak benim beş tane kardeşim var. Beş tanesi de Kılıçdaroğlu'na veriyor. Ama ben onlara demem ki verme. Ama ben ona hayatta vermem.
Yalan konuşuyor. Hep yalan.
İnşallah siz de Kılıçdaroğlu'na verirsiniz.
Hep yalan. Veririm o. Allah kollarımı kırsın. O oy verirsin.
İyi, kardeşlerin veriyor, niye onu ver?
Ancak yalan konuşuyor. Başka bir şey bildiği yok Kılıçdaroğlu.
<laughs>
Sizi de kandırmış. Beş tane inek vereyim ha. Ele temizmezler Kur'an gözümü tut. Nasıl yapacak ulan? Şerefsiz. Bir de sizi tutayım para veriyor. Size gezdirtiyorsunuz.
Abla, küfür, abla küfür etme, tamam eleştir de niye küfür ediyorsun? Yakıştı mı sana?
Küfür etmedim. Şerefsiz dedim.
E, e, biri sana onu dese sen kabul eder misin?
Küfür etmedim. Ha. Eder.
Yok yok, biri sana o kelimeyi kullansa kabul eder misin? Allah Allah. Ya abla gerçekten
Hemşerim bana karşı
Sizin yaptığınız hakarete giriyor.
yakıştıramıyorum sana bak.
koyma.
Hakarete giriyor.
Başörtün var.
Bak başörtümü.
Bak başörtün var.
Siz ne edeceksin bunları da kaldıracaksınız.
Bak ben... Tabii ki kınayabilirsiniz ama. Ya hayır, eleştir bak. Dünyanın en ağır eleştirisini ama küfür ediyorsun.
Tamam. Küfür etmedim. Benim, ben
Ee, birisi sana o kelimeyi dese sen kabul eder misin abla?
etmem.
E?
Şerefsiz de değil mi? He?
Ya abla Allah'ını seversen git ya. Niye susuyorsun?
Ben sus. Ha.
Allah Allah.
Siz kimisiniz?
Niye susuyorsun?
O, sus.
Ben şimdi Erdoğan'a o kelimeyi kullansam sen bana kızmaz mısın?
Aynısını değilse de kullanmazsan arada hakkım olsun.
Ha. Allah.
Arada hakkım olsun sana.
Hayır sana yakışmıyor abla bak.
Dur, Tayyip aynısını ediyorsa küfür etmiyorsan arada hakkım olsun sana hemşerim.
Ya hayır, en ağır eleştirini yap ama küfür etme diyorum ben sana.
Et, etmem ama benim sinirlerimi çıkarıyor. Ben onu...
Ya abla niye sinirleniyorsun ya?
Neden Recep Tayyip Erdoğan ya da neden Kılıçdaroğlu olmaz?
Ne oldu ya? Allah Allah.
Oğlum Tayyip, ben illa da Tayyip demiyorum, beni yanlış anlama. Kılıçdaroğlu gelirse Türkiye uçuruma gidecek.
Ya nereden biliyorsun abla uçuruma gideceğini?
Bak bunu bilin.
Yok yok, nereden biliyorsun sen?
Yarın öbür gün oğlum ben yaşarsam, sen de sağırsan göreceksin.
Nereden? Abla nereden biliyorsun sen uçuruma gideceğini?
Hepimiz göreceğiz.
Nereden biliyorsun ya?
Ben biliyorum, görüyorum.
Nereden biliyorsun? Nereden görüyorsun sen?
Oğlum ben görüyorum. kırk, ben bu İstanbul'a kırk senedir bu iş.
Yok ya. Sen konuşmasını bilmiyorsun daha nereden görüyorsun abla ya?
Ya karıştı hemşerim.
Allah, adama bir de küfür ediyorsun ya, ayıp ya.
Ben sana, sen de öyle.
Sana yakıştıramıyorum abla ya.
Aynı. Aynısını ederse sus.
Abla vallahi sana yakıştıramıyorum.